İyi akşamlar, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Trabzonspor çok güzel dizelerle arkadaşlarımız anlattı. Hakikaten önceden bölge takımıydı, sonra ulus takımı, sonra da uluslararası takım oldu Trabzonspor. Yabancı uyruklu da taraftarlarımız var. Yıllarca başarıları yaşatmış ve bu kitleyi oluşturmuş. Düzene karşı gelmiş, şampiyonluklar kazanmış. Her ne kadar yenilen şampiyonluklar çalınmış olsa da bir gün onların intikamını alacağına inanıyorum. Çünkü bugün bakıyorsunuz, işte üniversitelerde gençlerimiz toplanıyor. Her üniversitede Trabzonspor derneklerini kuruyor. Bu çok önemli. Hem mevcut olan kitleyi canlandırmak için hem yeni Trabzonspor sevdalıları yaratmak için önemli. Ondan da daha önemlisi bana göre ve bu hızla artarak devam edecek. Bütün üniversitelerde bu dernekler kurulacak. Bunların üniversiteli gençler tarafından yapılmasını ben çok önemsiyorum. Çünkü bunlar sadece dernek olarak kurup da ödül törenleri değil, herhalde yarın kendi işlerinden ürettikleri fikirleriyle, projeleriyle Trabzonspor'u hem sportif manada başarıya taşıyacak, hem sosyal hem de mali yönden hedeflerine taşıyacak projeleri de üreteceklerine inanıyorum. Onun için önemli. Yılmadan mücadele etmeleri gerektiğini ve özellikle de Trabzonspor hedeflerine taşıyacak projeleri de üretip yönetimlere sunmalarını temenni ediyorum kendilerinden. İnşallah o tür çalışmaları da yaparlar. Evet, Trabzonspor her şeyimiz, başka bir şeyimiz yok. Trabzon büyük şehir. Medeniyetlerin batıp medeniyetlerin doğduğu şehir. Ama şu anda baktığımız zaman da Trabzonspor'u aldığımız zaman da Trabzonspor'un tarihi haricinde başka bir özelliği kalmıyor. Çünkü onu var eden, bugün dünyaya tanıtan Trabzonspor. Bize de ödül verdiniz, teşekkür ediyorum bir yönetici olarak. Ama ödülü layık mıyız, hak ettik mi diye sorarsanız ben şahıs adıma hak etmediğimi düşünüyorum. Çünkü Trabzonspor'u şampiyon yapan başkanların ödül alması lazım. 2011-2012'de olmuştu. Biz de bu sene şampiyon olalım diye bir takım hamleler yaptık. Ama yaşadığımız talihsizlikler, verdiğimiz mücadelenin etkisiyle hedefimize ulaşamadık. Ama Cenab-ı Allah nasip eder de fırsat verirse bu kurmuş olduğumuz kadro Trabzonspor'un temellerini oluşturdu.
Yeni teknik direktörümüz de Ersin hocamız kadro mimarıdır biliyorsunuz, çalışıyor. Önümüzdeki sene eksik olan Trabzonspor'un mevkileri belli, onların üzerine de çalışıyoruz. Onları da tamamlayıp Trabzonspor sevdalılarının çalınan şampiyonlukların dışında müzeye konan kupalardan bir tanesini de önümüzdeki sene almak hedefimiz.
Yeni yatlara yanmaya çalışıyor. Yeni yatlara yeni kardeşim.
Bunun için de sadece mücadele etmemiz gerekiyor.
Yanlar kardeşim.
Ve teknik kadroyla, hocayla da görüştüğümüz ve ancak kaldığımız konu belki önümüzdeki sene ne Türkiye Kupası'nda ne Avrupa Kupası'nda bir hedefimiz olmayacak, bir mücadelemiz olmayacak. Çünkü 2 senedir biliyorsunuz gruplardan çıkıyoruz, talihsizce eğleniyoruz, çok önemsenmiyor. O yüzden Trabzonspor sevdalılarının şampiyonluğa ihtiyacı var. Önümüzdeki sene belki o kupalara yedek takımdan katılıp sadece hedefi şampiyonluk olan oyuncuların da teknik kadrosuyla, yönetimiyle, camiasıyla birleşerek tek kulvarda şampiyonluk hedefimiz. Cenab-ı Allah inşallah bizlere nasip eder. Sizlere de nasip eder. Belki de bir dahaki sene bu vakitlerde şampiyonluğu garantilemiş oluruz. O zaman da yılın yöneticisi seçerseniz ve ödül verirseniz onu mutlulukla almış olurum. Çünkü layık olan bir başkan olarak almış olacağım için onun mutluluğunu yaşarım.
İnşallah.
Hepinize bu organizasyonu katıldığınız için teşekkür ediyorum. Özellikle de dernek başkanları olan arkadaşlarım diğer üniversiteleri de teşvik ederek bu dernekleri çoğaltıp elbette ki ödül törenleri düzenlensin, eğlenceler yapılsın ama ondan daha çok önemsediğim Trabzonspor'un kalkınmasına katkı yapacak projeler üretip yönetimlere sunmanızı bekliyorum. İnşallah bu çalışmayı yaparsınız, Trabzonspor'a katkı sağlarsınız. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum.